Lazlo ve Festival Arabası.
Aa, dikenli çam ağacı birçok şeyin yapımında kullanılır. Balık tezgahları, su fıçısı ya da deposu tarzı şeyler. Ve işte dikenli çam ağacını bulan tek kollu kirpi Piersley R. Prickly'nin heykeli. Fakat hiçbirisi Prickly halkını dikenli çam ağacı yıllık festival arabası geçit töreni kadar heyecanlandıramıyor. Ve bize bu geçit töreninden söz etmesi için az sonra Dikenli Çam Ağacı kasabasının belediye başkanıyla röportaj yapacağız. Aa, bir, bir saniye, bana söylendiğine göre belediye başkanı tam yanımda duruyormuş. Merhaba sayın be... Aa! Bu, bu mu?
<laughs> Benimle röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim Bay Robert. Dikenli Çam Ağacı kasabasının festival arabası yarışmasının herkes tarafından bilinmesi çok önemlidir. Ve bu seneki en güzel festival arabasını belediye başkanı olarak ben seçeceğim. <laughs> Özür dilerim.